Babadan kalma olan mesleğimizi gene devam ettiriyoruz. Çerkezmüsellim pabuç köftesi olarak. Bu zaman rahmetli babamın zamanında pabuç köftesi soğanlı, genelde soğanlı, soğan ağırlıklıydı. Bu zamanla evrim değişe değişe şu anki halini aldı. Biz eski İstanbul'a geri döndükten sonra gene baba mesleğine gene evde döndük. Ve çok şükür misafirlerimiz köftemizi beğeniyor, bizi takdir ediyorlar. Onların sayesinde ayakta duruyoruz. O şekilde köftemizi ilerletmeye çalışıyoruz. Şimdi bizim köftemizin Çerkezmüsellim köftemizin özelliği kendi hayvanlarımızın özelliği kendi hayvanlarımızda. Dışarıda bağımlı değiliz. Artı dananın en aşağı genç olması gerekiyor. Hani çok kart danaları kullanmıyoruz. Dananın üç kısmını kullanıyoruz. Kol, boyun ve kafes kısmı dananın en çok oynayan kısımlarıdır. Yumuşak kısımları, sinir olmayan kısımlarıdır. Köftemizi bu ağırlıktan yapmaya çalıştık. Köftemizin içinde çok cüzi miktarda kuzu eti katmaktayız. Lezzet vermek amacıyla. Kuzu etinin de kafes kısmını kullanıyoruz. Artı ekmek, baharat, soğan vesaire çeşitleri içinde kullanıyoruz. Köftemizi o şekilde misafirlerimize sunuyoruz. Genelimiz misafirimiz yurt dışından, Bulgaristan, Yunanistan, Tekirdağ, İstanbul, Uzunköprü, Edirne tarafındandır. Bu şekilde müşterimize devam ediyoruz. Müşteri tepkisi şu ana kadar çok iyi. Herhangi bir tepki çekmedik şu ana kadar. Yani eski baba mesleğinde devam aldığımızdan beri herhangi bir eksik tepki almadık. Zaten onlar sayesinde ayakta durduk. Yoksa biliyorsun yani çok mekanlar gördük açılıp kapanan. Kötüleme amaçlı söylemiyoruz bunları. Gerçek konjı kaybettiğin zaman ayakta durma imkanınız olmuyor. Yani çok şükür misafirler sayesinde, köftemizin kalitesi sayesinde ayakta duruyoruz ve böyle bir şekilde devam ettirmeye çalışacağız. Türkiye'de misafirim çok geldiği zaman Adana'dan bana gelen misafirim çok var. Adana'dan bile bize Adana kebabı meşhurdur. Oradan bile bir taleplerimiz var köftemizi oraya. Ama biz köftemizi fazla uzak yerlere getiremiyoruz. Köfte en fazla dayanacak bir gündür. Bir günden sonra bu uzak köfte, yani uzak yerlere köftemizi tavsiye etmiyoruz. Çünkü onu korumak çok zordur. Çünkü baharatlar olduğu için, ekmek mayalı olduğu için içinde onu pek dışarıya tavsiye etmiyoruz. Genelde iç kısımlar uzak olmayacak en fazla Tekirdağ'a kadar sunumunu sunabiliyoruz. Ondan ötesi biraz o rizikoya girmiyoruz. Çünkü aynı lezzeti bulamazlar.